Evet, Yunus Hoca ile deneme çözümüne ve denemede bilgi öğrenimine hoş geldiniz. Bugün bir önceki konuyla alakalı denememizi çözeceğiz. Bir önceki konumuz yenilenemeyen enerji kaynaklarıydı. Eğer ki o konuyu izlemediysen bak yukarı bıraktım linkini, yukarı tıklayıp izle, öyle gelip bu denemeyi çöz. Çünkü bu denemede ben kodlamaları nasıl kullandığımızı göstereceğim. Ve o kodlamaları bu videoda öğrendik. Eğer ki bilmiyorsan bu soruları bu şekilde çözme, dinleme. İlk önce git, izle, daha sonra gel. Evet, zaman kaybetmeyelim. Hemen sorularla başlayalım. Aşağıda verilen tanımlardan hangisi sıvılaştırılmış doğalgaz anlamına gelmektedir? Arkadaşlar benim beklediğim sorulardan bir tanesidir. Neden? Ben ÖSYM'nin yerinde olsam sizlere günlük hayatla alakalı konuları sorarım. Yani LNG üretimiyle alakalı konuları sorarım. Neden? LNG üretimi ülkemizde son yıllarda çok ciddi anlamda artmaya başladı. O kadar artmıştı ki konuda bunu öğrenmiştik. Geçen yılın verilerinde %28'e çıkmıştı doğalgaz satın alımımızda. Bu sene son verilerde, son aylarda %52'ye kadar çıktı. Yani doğalgazı biz boru hatlarından çok LNG yani sıvılaştırılmış doğalgaz olarak almaya başladık. Bu Türkiye'nin yaptığı çok ciddi bir ataktır. Bu yüzden senin bunu bilmen gerekiyor. Şimdi buradaki tanımlara bir göz atalım. Bunları da öğrenmiş olalım. Sen hemen not defterini çıkartıyorsun, notunu alıyorsun. Şimdi bakın, ben bu soruyu hikayede sordum Instagram'da ve herkes 900 kişi LPG yaptı. Sadece 200 kişiye yakın LNG yapan var. Demek ki çok ciddi bir çeldirici. Bakın, LPG denilen şey sıvılaştırılmış petrol gazıdır arkadaşlar. Petrol gazının sıvılaştırılmasıyla oluşuyor. Unutmuyorsun, sıvılaştırılmış petrol gazı, hemen notunu al. CNG dediğimiz şey sıkıştırılmış doğal gazdır. Sıkıştırılmış doğalgaz, notunu al. Asfaltit petrolün biraz daha katı haliydi. Konumuzda bahsetmiştik. FSRU, yine konuda bundan bahsettik. FSRU sıvılaştırılmış LNG'yi tekrar gaz haline dönüştürülen bu gemilere verilen isim arkadaşlar. Bu gemilerden ülkemizde iki tane vardı. Bir tanesi İzmir'deydi. İlk kurulan İzmir'deydi. Daha sonradan Hatay'a bir tane kiralanma yoluyla alındı. 2018 yılıydı ve dünyanın da en büyük FSRU gemisi aynı zamanda bu. Unutma. Şu bilgiyi de verelim. Arkadaşlar dünyada 14 ülkede 28 FSRU gemisi var. Yani sıvılaştırılmış doğalgazı gaz haline çevirip kullanımı sağlayan 28 gemi var. Türkiye bu alanda çok hızlı atılım yapıyor. Gelecekte bununla alakalı çok daha fazla haber duyacaksınız. Yani cevabımız ne? Cevabımız sıvılaştırılmış doğalgaz LNG demektir hocam. LPG sıvılaştırılmış petrol gazı demektir. Unutmuyoruz. Hemen diğer soruya geçelim. Yukarıdaki haritada Türkiye'de termik santrallerden bazılarının yeri gösterilmiştir. Verilen bu termik santrallerde hangi enerji kaynağı yakıt olarak kullanılır?
Şimdi bakın böyle bir soruda kodlamayı nasıl aklıma getireceğim? İlk önce bir ilçelere bakacaksın. Orhan ili diyor bak. Tunç Bilek. Aa, Orhan'ın eli vardı. Tunç'tu. Köpek onu ısırıyordu ve Orhan abiye bir şey olmuyordu. Kemerle bağlıyordu onu. Bu şekilde gidiyordu kodlama, değil mi? Şimdi bak. Böyle bir soruda bu kodlamayı bunlara nasıl bağlayacaktık? Biri bize linyit dediğinde bak linyit, it. Ha, kangal köpeği ısırıyordu Orhan abinin elini. Bak ne yaptık? Linyiti bu şekilde bu kodlamaya bağladık. Demek ki bu kodlama baştan aşağıya itle alakalı, köpeğin ısırmasıyla alakalı. Ne yaptık? Bak kodlamayı nasıl kullanacağımızı öğretiyorum size. Mesela doğalgaz olabilir mi bu diye bakıyorsun. Şimdi sorudasın sen. Sınavda çıktı karşına ve acaba doğalgaz mıydı bu diye bakıyorsun. Doğalgaz neydi? Ha, gaza getiriyordu Hami'yi. Hamitabat. Tabakları yıkıyordu. Bu şekilde aklına gelecek. Demek ki doğalgaz da değil. Petrol de bu bölgedeydi. Komple Batman ve çevresindeydi. Petrol de değil demek ki. Asfalt de asfalt ağladı ve siliyorduk, Silopi Şırnak civarındaydı. Taş kömürü dediğinde de direkt Zonguldak ve çevresi geliyordu aklımıza. Bak kodlamalarla beraber nasıl bütünleştireceğini gösteriyorum sana. Dikkatli dinliyorsun. Yani cevabımız neymiş? A şıkkıymış. Bu soruyu da geçtik. Diğer soruya bakalım. Yukarıda çeşitli kurumlar hakkında bilgiler verilmiştir. Yukarıdaki bilgilerle aşağıdaki kurumlar eşleştirildiğinde hangisi hakkında bilgi verilmediği görülür. Şimdi biz bunları eşleştireceğiz. Neden bu soruyu koydum? Bu soru yine beklediğim sorulardan bir tanesi. Neden? Çünkü biz günlük hayatta EPDK'yı duyuyoruz, TÜPRAŞ'ı duyuyoruz, BOTAŞ'ı duyuyoruz, MTA'yı duyuyoruz ama bunların ne olduğunu tam olarak bilmiyoruz. Bunlar önemlidir arkadaşlar. Günceldir çünkü. Günlük hayatla alakalıdır. Bileceksin, dikkatli dinliyorsun. Bak şimdi enerji alanında düzenleme ve denetim yapar. Devlet de enerji alanında var, özel sektörde var. Devletin bir şekilde bunu denetlemesi gerekiyor. İşte bu denetimi yapan EPDK'dır. Bunu haberlerde çok duyarsın. Bileceksin. EPDK, Enerji Piyasaları Denetleme Kurumu. EPDK neymiş? Enerji piyasalarını denetliyormuş. E'yi ne yaptık? Eledik. Şimdi bakalım. Petrol arama ve üretimi yapar. Bakın arkadaşlar, Türkiye'de petrolü kim arar? Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı arar. TPAO ne demekmiş? Petrol arama ve üretimi yapan kuruluşmuş. Tamam mıyız? Tamam. Bunların notunu al. Bunlar çok önemli bak. Geldik MTA. Maden Tetkik Arama Genel Müdürlüğü. Madenleri arar. İşletmeye uygun madenlerin araştırılmasını yapar. Ülkemizdeki madenleri arayan kimmiş? MTA'ymış. Bunu da eşleştirdik ve geldik. Silelim şimdi şunları. Ve geldik en önemli iki kısma ve şu bilgiye. Bakın şimdi arkadaşlar, yine hikayede sorduğum bir soru bu ve çok ciddi anlamda yine herkes TÜPRAŞ yapmış bunu. Tüp deyince herhalde doğalgaz geldiği için aklınıza. Hayır. Bak çeldirici olur. Herkes eğlenir burada. Notunu iyi al, dikkatli dinle. Arkadaşlar bakın şimdi. TÜPRAŞ açılımını söylüyorum. Türkiye Petrol rafinerisi. Evet, Türkiye petrol rafinerileri neredeydi? Hani İzmir'de, Ali Ağa'da, İzmit'te vardı, Batman'da vardı, Kırıkkale'de vardı. Bu petrol rafinerileri 2006 yılında özelleştirilmiş ve Koç Holding'e bırakılmıştır. Türkiye Petrol Rafinerileri anlamına gelir TÜPRAŞ. Unutmuyorsun. Bunun gazla bir alakası yok. BOTAŞ nedir hocam? BOTAŞ'ın açılımı boru hatlarıyla petrol taşıma anonim şirketidir arkadaşlar. İlk kurulduğunda amacı buydu. Petrol taşıma için boru hattı yapacaktı bu. Daha sonradan enerji piyasaları genişlemeye başlayınca doğalgazın taşımacılığı, LNG'nin taşımacılığı, ithalatı, ihracatı, LNG terminallerinin işletmeciliği, uluslararası doğalgaz ve petrol taşımacılığı hepsi bunda. Birisi bize doğalgazın taşıması, ithalatı, doğalgaz, petrol boru hatlarının yapılması, işletilmesi vesaire dediğinde sen hemen BOTAŞ diyeceksin. Boru gelecek aklına. Ha hocam bu boru taşıma işlemleri, doğalgaz taşıma işlemleri vesaire, petrol, boru, doğalgaz hattı işletmeciliği ve taşımacılığı kimdeymiş? BOTAŞ'taymış arkadaşlar. Unutma bak. TÜPRAŞ deyince sanki gazmış gibi geliyor. Hayır. Yani burada TÜPRAŞ'la alakalı bir bilgi yok. Yani cevap neymiş? C'ymiş. Evet, şimdi diğer soruya geçelim. Yukarıda Türkiye haritasında enerji üretim santralleri verilmiştir. Verilen bu santrallerde kullanılan enerji kaynağı eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? Bak, kodlamayı nasıl kullanacağız şimdi? Çatalağzı'ndan başlayalım. Aa, Çatalağzı. Yunus Hoca ağzına çatal getiriyordu. Üstünde bir kömür vardı. Taş kömürü vardı. Zaten görsel olarak haritada sen izlediysen konuyu görsel olarak canlanacak gözünde. Tamam hocam, çatalın ağzında taş kömürü vardı. Bakalım hemen, çatal ağzı taş kömürü. Eledim. Ova Akça. Ha, Hami vardı. Ali Ağa getirip Hami'yi ovaya yollayıp batırma bu işi diyordu. Ambara yükleyeceksin bütün topladıklarını. Neydi? Hami gaza gelen birisiydi değil mi karısı tarafından? Ha hocam bu gazla alakalı. Bakalım. Ova Akça doğalgaz. Tamam mıyız? Eledik. Geldim Silopi. Ha hocam siliyordu. Cem abi ne yapıyordu? Asfalt ağladı be deyip siliyordu herkesi buradan. Silopi neymiş? Asfaltmış değil mi? Asfaltı da eledik. Şimdi buraya bakalım. Ermenek. Ha, Ermeniler gezende. Ermeniler Göksu'da gezende. Bak ne yaptık? Hemen aklımıza geldi. Neydi burada? Göksu Nehri'nin üzerindeki barajdı bu. Yani suyla enerji üretiyordu. Evet, ne yaptık? Bunu da elemiş olduk. Şimdi bakalım E şıkkına. Hamitabat linyit diyor. Bakın arkadaşlar, biri bize linyit it dediği zaman Kangal köpeğinin Orhan abinin elini ısırması kodlaması gelecek. Demek ki Kangal köpeğinin Orhan abinin elini ısırması kodlamasında Hami var mıydı? Yoktu. Hami neredeydi? Gaza geliyordu. Gaza gelen birisiydi. Gaz kodlamasında vardı değil mi? O zaman neymiş? Cevabımız E şıkkıymış. Hemen diğer soruya geçelim. Önemli bir soru arkadaşlar. Böyle bir soruyu yine bekliyorum. Aşağıda yenilenemeyen enerji kaynakları hakkında verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Şimdi biri sana böyle bir soru sorduğunda yenilenemeyen enerjiyle alakalı bir somutlama yapacaksın kendine. Bir taş kömürü gelsin buraya. Buraya da bir Rüzgar gelsin. O da yenilenebilir değil mi? Bunları böyle somutlayarak yorumlayacaksın. Yorumlayalım. Çevre sorunlarına neden olurlar yenilenemeyen kaynaklar. Taş kömürü yakıldığında karbondioksit salınımı olur ve bu da sera etkisi yapar dünyada ve çevre sorunlarına neden olur değil mi? Duman çık ve çevre sorunlarına neden oluyor. Evet. A şıkkını ne yaptık? Eledik. B şıkkına bakalım. Sadece belirli bölgede bulunurlar. Taş kömürü, petrol, doğalgaz dünyada her yerde var mı? Yok. Belirli bölgede var. Ama rüzgar dünyada her yerde var hemen hemen. Yani yenilenemeyen enerji kaynakları belirli bölgelere toplanmıştır. Ne yaptık? B şıkkını da elemiş olduk. Şimdi D şıkkına bakalım. Madencilik faaliyetleri gerektirirler. Taş kömürünü çıkartmak için madencilik yapmanız gerekiyor değil mi? Ama rüzgarı çıkartmak için bir madencilik yapmanıza gerek yok. Bu şekilde somutlayarak yorumlayacaksın. Ne yaptık? B şıkkını da elemiş olduk. E şıkkına bakalım. Yenilenebilir kaynaklara göre miktarları daha tahmin edilebilir durumdadır. Şimdi bakın, ben bir yerde taş kömürü yatağı bulduğumda bunu çeşitli ekipmanlarla ne yapıyorum? Rezervi şu kadar diye bunu ortaya koyabiliyorum. Yani bunların rezervleri tahmin edilebiliyor, ekipmanlarla beraber ölçülebiliyor. Ama rüzgarı tam olarak tahmin edemeyebiliyorsun. Bugün esmedi mesela, yarın çok esti gibi. Yenilenebilir enerji kaynaklarını ciddi anlamda tahmin edebiliyorsun ne kadar olabileceğini. E şıkkını da eledik. C şıkkına bakalım. Sürdürülebilir yapıdadırlar. Arkadaşlar bakın, taş kömürü ve doğalgaz belirli bir süre sonra ne olacak? Tükenecek değil mi? Bakın sürdürülebilirliği yok. Ama rüzgar her zaman var. Sürdürülebilir bir kaynaktır. Yani cevabımız neymiş? C şıkkıymış. Hemen diğer soruya geçelim. Yukarıdaki Türkiye haritasında petrol rafinerilerinin yerleri verilmiştir. Gösterilen bu yerlerin hangisinde petrol rafinerileri bulunmaz? Böyle bir soru geldiğinde bak petrolü soruyor bana. Petrol Batman'da var. Hemen bir Batman'ı ne yaptın? Eledin. Burada petrol rafinerisi var. Hocam başka nerede vardı? Stratejik konumundan dolayı Kırıkkale'de vardı değil mi? Hani bizim güvenli yer olarak söylediğimiz Kırıkkale'de petrol rafinerisi vardı. Petrol nereye götürüyorduk? İzmir'e ulaşımdan dolayı getiriyorduk. Bu bölgenin petrol ihtiyacı var yine ve bu bölgeyi de İzmit'teki petrol rafinerisinden sunuyorduk petrolü. Ama burada petrol rafinerisi yok arkadaşlar. Yani cevabımız ne? Bursa. Önceden Mersin'de vardı petrol rafinerisi. Ama daha sonradan kapandı. Depolanma yeri olarak kullanılıyor şu an. Yani rafineri Mersin'de artık yok arkadaşlar. Bu bilgiyi unutuyoruz. Tamam mı? Bu artık bir depolama yeridir. Unutma bunu. Evet, hemen diğer soruya geçelim. Aşağıda verilen enerji kaynaklarından hangisi daha az ithal ettiğimiz söylenebilir? Taş kömürü ülkemizde fazla mı? Yok. Olan da yetmiyor zaten. O yüzden ne yapıyoruz? Elektrikte ve demir çelik üretiminde kullanmak için dışarıdan ciddi anlamda satın alıyoruz. Doğalgaz ve petrol ülkemizde var mı? Yok. Mecburen dışarıdan alıyoruz bunu. Hatta geçmişte bu enerjiye verdiğimiz para 60 milyar dolarken şu an giderek bunu azaltmaya çalışıyoruz. 50 milyar dolarlara, 43 milyar dolarlara ve en son geçen sene 41 milyar dolara kadar çektik bunu. LNG'de doğalgazda aynı şey hocam. O zaman bunu da dışarıdan alıyoruz. Ama bakın linyit. Cevabımız linyit. Arkadaşlar biz linyiti dışarıdan almıyoruz.
Ülkemiz genç oluşumlu bir ülke olduğu için linyit yatakları bakımından zengindir. Birçok yerde linyit vardır. Hatta dünyada linyit üretiminde 4. sıradayız. Avrupa'da da Almanya'dan sonra linyit üretiminde 2. sıradayız. Bizim dışarıdan linyit almamıza gerek yok. Genç oluşumlu olduğumuz için ülkemizde linyit çok fazladır arkadaşlar. Evet, demek ki linyit yatakları bakımından çok zenginiz biz. Bunu unutmuyorsun, dışarıdan almamıza gerek yok. Evet, ne yaptık? Bugün enerji 1 konusuyla alakalı ciddi anlamda önemli sorular çözdük. Bunların notunu ne yapıyorsun? Alıyorsun, unutmuyorsun. Biz soruları kaç doğru yaptık, kaç yanlış yaptık bunun için çözmüyoruz. Sorulardan bilgi öğrenmek için çözüyoruz. Hemen ne yapıyorsun? Sorun not defterine burada öğrendiğin bilgileri not alıyorsun. Bir dahaki sorularda bunları yanlış yapmamak için. Evet, ne diyoruz? Yunus Hoca ile bir defa çöz, bir daha asla unutma. Bir sonraki denemede görüşmek üzere. Evet, kapatmadan önce şu alttan abone olmayı unutma. Hadi sağlıcakla kalın.